Aday 25 metre geri giderken aracı şerit çizgileri içerisinde gezdirmemelidir. Aracı çizgilerin dışına çıkarmadan arkadaki trafiği kontrol ederek güvenli bir şekilde geri gidebilmelidir. Bu durumda adayın sınavı sonlandırılmalıdır. L manevra alanına gelindiğinde direksiyon usta öğreticisi ve komisyon üyesi gözlem yapmak üzere araçtan iner. Bu alanda aday belirlenen yerde geri gidebilmeli ve 90 derecelik açıyla dönerek L manevra yapabilmelidir. Aday geri giderken konilere ya da kaldırıma çarpmamalıdır. Aksi takdirde sınavı sonlandırılmalıdır. L park alanında tek seferde çıkma şartı aranmaz. Adaydan eğimli yol alanına gelindiğinde alanın sonunda bulunan koniye yaklaşarak durması istenir. Adayın eğimli yolda kalkış alanına yaklaşırken sinyal vermesi gerekir. 30 saniye bekledikten sonra harekete geçerken aracı stop ettirmemeli ve 50 santimetreden daha fazla geri kaydırmamalıdır. Aracı harekete geçirmeden önce sola sinyal vererek arkadaki trafiği kontrol etmelidir. Ani fren alanında adaya saatte 30 kilometre hıza ulaştıktan sonra arkadaki trafiğin kontrolü yapılarak ani fren yapması söylenir. Geri geri park etme alanında park etmek için durdurulduğunda direksiyon usta öğreticisi ve komisyon üyesi hiçbir müdahalede bulunmadan gözlem yapmak üzere araçtan iner. Aday park yerine geri geri tek hamlede gidebilmeli ve içeride en fazla iki hamle yaparak aracı kaldırımdan en çok 50 santimetre uzağa park edebilmelidir. Park alanına tek hamlede girememesi, kaldırıma ya da konilere çarpması, 50 santimetreden uzağa park etmesi ve tekerlerin çizginin dışına çıkması halinde aday başarısız olur. Aday park alanından çıkarken birden çok hamle yapabilir.
Sınav başlama noktasında tamamlanır. Sınavı tamamlanan aday durmadan önce sağa sinyal vermeli, sağ şeritte kaldırıma uygun mesafeye yaklaşarak durmalıdır. Aracı terk etmeden önce el frenini çekmeli, motoru stop ettirdikten sonra aynalarla trafiği kontrol ederek araçtan inmelidir. Aday sınav güzergahının dışına çıkması durumunda başarısız sayılarak sınav sonlandırılır. Sınav tamamlandıktan sonra kursiyenin sınav sonucunu tabletle internet bulunan bir ortamda merkeze gönderiniz. Bu sonuçları değerlendirdiğiniz her adaydan sonra gönderebileceğiniz gibi sınav bitiminde toplu olarak da gönderebilirsiniz.